Astana'da sıra dışı bir yılbaşı ağacı kuruldu. Ağaç başkentin merkezinde Bayterek anıtına yakın bir noktada yer aldı. Yılbaşı ağacı geleneksel Kazak el sanatı olan kırkyama tarzında süslendi. Patchwork yılbaşı ağacının hazırlanmasına 500'ün üzerinde usta katılarak 100'ün üzerinde el yapımı oyuncak örülmüştür. Süslemelerde yeni yıl sembollerinin yanı sıra çeşitli masalsı karakterler de yer alıyor. Organizatörlere göre bu yılbaşı ağacı Kazak geleneklerinin korunmasına dayalı yaratıcı endüstrinin gelişimini yansıtan bir sanat projesi niteliği taşıyor.
Мы хотели показать, что ремесло, творчество может тоже приносить радость, добро.
El sanatlarının ve yaratıcılığının da insanlara sevinç, iyilik, sıcaklık ve gülümseme getirebileceğini göstermek istedik. Bu proje nesilleri bir araya getiriyor. Sadece 3 değil, 4 nesil birleştirdik. Büyük anneler torunlarının torunları ile birlikte projeye katıldı. Bu çalışmaya herkesin eşit olduğunu, herkesin katkı sunabileceğini ve iyilik yaratabileceğini göstermek istedik. Gururla söyleyebilirim ki biz bu tarz yılbaşı ağacını 5 yıl önce hayata geçirdik. Bu yılki yeniliğimiz ise oyuncaklar oldu. Önümüzdeki yıllarda bu fikri başka ülkelerde de örnek alarak uygulayacaklarından eminim.
Создать игрушки. Я точно знаю, что в следующие годы тоже будут повторять за Казахстаном.
У меня там есть мишка, кролики. Я это вязала, в принципе, в целом.
Ağaçta ördüğüm ayıcıklar ve tavşanlar var. Bunları özellikle çocukları sevindirmek için, onlarla oynamaları, mutlu olmaları için yaptım. Örgü sadece büyük annelere özgü değil. Bu bir hobi, bir rahatlama biçimi. İçtenlikle örülen her şey sıcaklık taşır. Aynı zamanda güzel anılar ve iyilik dolu duygular bırakır. İnsan bunu tüm kalbiyle yapar.
И воспоминания, и моменты хорошие. И ты делаешь добро от своего сердца.